%18 olan KDV %20.
Oh geç. <laughs> Çok güzel, hoşuma gitti.
Dur. %8 olan KDV %10.
Oh iyi.
Pasaport, haç, vize %50.
Ama suyundan da koy.
Şans oyunları 14'ten 20'ye.
Eyvah, o olmadı bak.
Olmadı. Niye olmadı?
E ben şans oyunu oynuyorum kardeşim benim. Ne yapıyorsun sen beni ya?
Ne olacak bu zamlar geldi?
Ona bir işe, ona bir darbe yapalım biz.
Moralim sıfır, yemin ediyorum.
Sıfır, benim de sıfır bak. Açlıktan dondurma yiyorum. Bak kağıdı verdim, zor zoruna verdi bu çocuk bunu.
10 liraya bu dondurma mı oldu?
Ondan da lan Allah Allah, dondurmamı bile elimden alıyor ya.
10 lira. Ne olacak abi?
Ne olacak baba, iş bitti.
Ne iş bitti?
İş bitti.
Şahlandık mı?
Şahlandık der, böyle göğe doğru çıkıyoruz.
Kayıt bedeline de zam gelmiş yurt dışından gelen.
Ha, güzel müjdeler veriyor.
Ha, güzel müjdeler.
Güzel, sen söyle.
Sen niye mutlusun dayıcım?
Aklındayken söyle. Ya ben her zaman, dünya yansa bir karış hasırım yanmaz.
Niye yani halka mı tepkilisin?
Dünyanın en mutlu... Ya artık anla ya sen, ben ne bileyim sana artık açıklamada yapmayayım yani.
Ben ne bileyim ben vatan. Ha.
Buradan bir nefes alayım.
Ah, al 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 al. Kaç para yedin şimdi?
Oh.
10 liraya 1 lirasını yedin.
Şimdi 10 lira, 1 lirası yedim işte.
Allah bereket versin.
Daha 90'a kaldı.
Evet. Ne olacak peki? Ne düşünüyorsun?
Emekli parası beni yakma.
Öyle mi diyorsun? Eyvallah dayıcığım. Teşekkür ederim.
Anladın?
Evet.
Hadi eyvallah.
Burada ifade özgürlüğü var. Bu ülke öyle hukuk.
Biliyorsun, tanıyan var, tanımayan var, düşmanım var, dostum var, sikitim düşmanları beni bırakmıyor peşimi. Ya maşallah maşallah.
Bunu yayınlarım.
Yayınla abi, Allah, ben zaten ne olmuşum ya.
Eyvallah. Tamam.
Millet de mutlu.
Sen mutlu musun?
Mutluyum tabii.
Sana daha çok mutlu olacağım bir haber vereceğim.
Ver. Ne vereyim şimdi?
%18 olan KDV %20 oldu. 8 olan 10'u.
Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Niye amca?
Niye amca? Allah Allah. Ya o kadar millet oy verirken mutlu da şimdi biz mutlu demeyek mi?
E sen de etkileniyorsun.
Niye etkileneyim? Ben kendi çareme var giderim.
Onlar da bakar.
Veren düşünsün. Veren düşünsün. Vermedim ki düşüneyim.
Sen de rahatsız olacaksın.
Allah'a çok şükür.
Gıda artacak, et artacak.
Artık daha çok artsın. Daha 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 çok. Millet böyle bir yerlerde şey arasın. Ekmek arasın da bir göreyim benim.
Öyle deme amcam be.
Arasın arasın bu. Millete hak bu.
Emekli misin?
Emekliyim.
Emeklide durumlar nasıl?
<laughs> Allah belasını versin. Verdiği paranın da onu da.
Öyle deme amcam.
Gebersin, kavat geçsin.
8 olan KDV %20, %8 olan %10.
Evet.
Biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Nedir?
Muhasebeciyim yani, yakından takip ediyorum.
Ama nedir durumlar, nedir bu zamlar?
Ya şaşırdınız mı? Şaşırmadık. Şaşırmadık.
Aynen öyle.
Benim çok güzel.
Ne olacak peki?
Kartımda 425 lira para kaldı, yine parka gidiyorum.
Hiçbir şey. Telefonum açtıramayacağım mesela.
Açtıramayacağım.
Ya aynen, benim de yurt dışı.
Evet, açtıramayacağım.
Yurt dışından aldın.
Evet.
Efendim yurt içinden alın, vergi verelim diyorlar.
Yurt içindeki fiyatı bilmiyorlar mı?
Telefonunuza bir bakayım diyorlar.
Baksınlar 12.
12.
11.
Siz hanımefendi memnun musunuz?
Hayır, memnun değilim.
Az önce hesabımda bir şeyler dediniz.
417 lira param kaldı. Maaşımı bugün aldım. Daha yeni aldım.
Bugün maaş aldınız.
Evet.
Ne kadara çalışıyorsunuz?
10 bin lira.
10 bin liraya çalışıyorsunuz. Bugün maaş aldınız 417 lira kaldı.
Evet.
Buyurun.
Abi kötü haber. KDV oranı %18 olanlar %20'ye çıktı. %8'ler %10'a çıktı. Yurt dışından gelen telefonlarda harçlar yükseltildi. Şans oyunlarında vergi oranı %14'ten %20'ye çıktı. Noter, pasaport, vizedeki bütün vergiler %50 artırıldı.
%100 arttırılması lazım.
Niye abi?
Hak ediyoruz.
Neden? Ne yapıyoruz Akadir?
Ya hak ediyoruz kardeş.
Ya ne yapıyoruz?
Ya ne yaptığımızı gördün daha işte. 28 Mayıs'ta gördün.
Eyvallah.
Daha fazlası olması lazım. Daha fazlası.
Abi ne olur bu etkiler mi bizi?
Hiç etkilemez. Bir daha seçim olsun yine veririz. Bunlar verir.
Sen verir misin bu sefer?
Ben hayatım boyunca vermedim ki.
Eyvallah.
Benim çizgim belli. Ben Atatürkçüyüm kardeşim.
Bunlar zaten normalde biz bekliyorduk yani. %10, %20, %50'ler gayet daha fazla bekliyorduk.
Abi bu kadar mı bekliyordunuz?
Aslında bize bir şey yaptılar.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun yani.
Evet.
Bunu hak ediyorlar.
Memnun musunuz?
Memnun değilim ama millete baktığımızda yani her şey gayet güzel gidiyor.
Güzel gidiyor.
Memnunlar.
Siz zamlara tepki göstermiyor musunuz artık?
Alışmışız aslında.
Vergi Ne olacak peki bir genç olarak?
Tabii ki de değilim. İşte iş aramaya çıktık zaten biz de. İşte bulamıyoruz gerçekten.
Kız arkadaşım mı?
Evet yani sayılır. Hayır değil, hayır değil.
Değil mi? Değil. Kimse görmesin bunu.
Komşum. Arkadaşım sadece normal bir arkadaşım.
Normal arkadaşım.
Evet.
Yayınlıyoruz.
Yayınlayın.
Peki ne olacak? Gençlerin durumu nasıl?
Kötü abi, çok kötü işte, iş arıyoruz diyorum ya.
Yaş kaç?
21.
Okul bitti mi?
Hayır. Okuyorum, yazın çalışmaya çalışıyorum.
Aa. Kıza soralım. Merhabalar hanımefendi. Siz memnun musunuz zamlardan, bunlardan?
Hayır değilim. Hayır değil.
Yaşınız kaç?
17.
Peki yani 17 yaşında bir çocuk olarak, bir kız olarak gelecekten umutlu musunuz?
Değil.
Bilmem şey hurması yiyor, manda yoğurdu yiyor. Biz onları göremiyoruz. Nasıl olacak bu iş?
Ne olacak bu işler?
He? Ne olacak? Böyle gidecek işte. Hiçbir şey olmaz. Bu millet böyle koyun gibi olduğu müddetçe hiçbir şey olmaz. Anladın?
Anladım abi.
Ha.
Yani senin söylediğini anladım.
Ha, ben söyledim anladın yani. Bütün halk koyun gibi aynı. Koyun. Islığı çal, suya insin. Islığı çal, geri sudan çıksın.
Öyle demeyelim de.
Öyle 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 diyeceksin yani. Ne olacak öyle diyeceksin. Şimdi hepsi pişman. Vay işte ben vermedim, ben oy vermedim. Ben... Lan kim verdi bu gökten zembillenmedi ki bu adam? Kim verdi? Sen vermedin, ben vermedim, öbür vermedi. Kim verdi bunu? Gökten mi zembille mi indi bu adam?
Dediler ki Kılıçdaroğlu gelirse din elden gidecek kardeşim dediler.
He? Din aslında şu anda elden gitti, haberiniz yok sizin. Atatürk'ün çıkarttığı bir kimlik vardı biliyor musun?
Evet.
Dini ne yazıyordu?
İslam yazıyordu.
Şimdi ne yazıyor?
Din yok.
Din yok. Din elden gitmiş işte daha. Şu anda dinin gitmiş daha. Dinin mi kalmış senin?
Nasıl gençlerin, yaşlıların durumu nasıl?
He?
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben havalandırma işi yapıyorum.
Yani asgari ücret.
Asgari ücret sayılır. Ne olacak?
Nasıl geçinebiliyor musun?
Geçiniyor. Zorla geçiniyor.
Ev kira mı?
Ev kira değil.
Kredi kartına ucuca ekleye ekleye geçiniyorsun.
Kredi kartı olmayanlar var.
He? Allah yardım etsin.
Efendim Tayyip'ten önce kredi kartı mı vardı şükredin diyorlar.
He?
Tayyip'ten önce kredi kartı.
Şimdi onu diyenler hakikaten geri zekalı, cahil insanlar. Tayyip'ten önce bu yoktu. Tayyip'ten önce ezan sesi yoktu. Ulan bu Türkiye Cumhuriyeti'nde Atatürk kurmadı mı bu Diyanet işlerini? He?
Abi Diyanet İşleri Başkanı'nın Mercedes'i var.
Ya bir dakika. Olur.
Sence doğru mu yani bu kadar lüks bir araba?
He? Adam dine hizmet etmiyor ki.
Nereye?
Ticarete hizmet ediyor. Dinle alakası yok ki adamın.
Var mı elinde bir delilin?
He?
Delilim.
Elimde delil olmaya gerek yok ki. Görmüyor musun? Kör müsün sen? Senin gözün görmüyor mu onu?
Ben vatandaşa soruyorum.
Hayır, ben de vatandaş olarak söylüyorum işte.
Tamam.
Bir vatandaş görmüyor mu onu? Diyanetin işlerinin, diyanetle, dinle uğraşmadığını bilmiyor mu? Biliyor.
Gıdaya rahat ulaşabiliyor musunuz?
He?
Gıdalara.
Zar zor. Neyle ulaşacaksın? Birini alsan birini alamıyorsun, öbürünü alsan öbürünü alamıyorsun.
Sofranızda sabahleyin rahatlıkla peynir yiyebiliyor musunuz?
He? Yiyemiyorsun. Bir dilim peynir dört kişi nasıl yiyeceksin? He? Bir dilim peynir alıyorsun. Masada var dört kişi. Ne yapayım? Manda yoğurdu mu alayım? Ejder meyvesi mi getireyim? Ne yapayım?
Manda yoğurdu al, hurmanı al, koy içine ye.
Tabii canım, tabii. Sarayım var ya benim. Uçaklarım var ya. Onlar dediklerimi alırım.
Sarayın yok mu?
Yok.
Ha, anladım.
Ya.
Tamam. Başka bir sorum. Bunu gerçek soruyorum.
Ha. Ha.
Sofraya oturdun.
Ha.
Peyniri bir dilim koydun. İki çocuk, yenge hanım sen, hanımefendi ve sen.
Ha.
Ya peynire sen uzansan çocuğa kalmayacak. Hanımefendi uzansa çocuğa kalmayacak.
Çok
Sofrada içten içe bir trajedi oluyor mu?
oluyor tabii. Olmaz olur mu?
Ne hissediyorsun bir baba olarak?
Neyse üzülüyorsun. Üzülüyorsun, üzülüyorsun. Yani o çocuğun istediğini yapamıyorsan üzülüyorsun.
Efendim böyle giderse toplumsal olarak intiharlar başlar vesaire, Allah vermesin.
Ya topluma bir şey olmaz, sen canını sıkma.
Bizim toplumumuz aziz.
Toplum koyun gibi aynı.
Öyle demeyelim.
Vallahi sür gitsin. Islığı çal. Evet. Ya adam bak Kılıçdaroğlu diyor gelirse diyor. Bu hakikaten bir gerçek yani. Kılıçdaroğlu diyor gelirse diyor 15 bin lira diyor bayram ikramiyesi verecek diyor. Kasa boş diyor, bunu mitingde söylüyor. Bak kasa diyor boş diyor.
Evet.
Nereden verecek diyor, millet alkışlıyor. Lan bir tanesi de demiyor ki ya iktidarda sen varsın, bu hükümetin başında sen varsın, bu kasa niye boş diyen yok. Adam kasa boş diyor, adam alkışlıyorlar. Böyle bir saçmalık var mı ya? He? Kasa niye boş diye sormuyor adam. Alkışlıyor. Böyle bir durum var mı? Böyle bir sistem var mı?
Evet.
Söylesene bana, var mı?
Ben görmedim dünyada.
He? Dünyada görmedin işte. Gör, gör işte, gör. Ne diyorum? Koyun gibi sür gitsin. Bir de kangal şu köpeğe koy arkasına. Önün sıra gitsin gelsin.
Bazıları diyor ki Norveç, İsveç, Finlandiya her yer bizi kıskanıyor kardeşim.
Ney? Ney kıskanıyor ya?
Öyle diyorlar. Bazı
Ya dünyayı bir araştır Allah aşkına, bir araştır şöyle bir bak ya. Batı bizim niye kıskansın ki? Batı affedersin bize şeyiyle gülüyor la. Arkasıyla gülüyor bize. Batı bizi niye kıskansın? Batı'nın emeklisi geliyor, krallar gibi yaşıyor burada. Senin emeklin gidebiliyor mu?